Evet, Filistin'i destek konvoyu şu anda Pendik'te. Orada Müslüman kardeşlerimizi destek için şu an konvoy var. Burası Pendik Ankara Caddesi. Ya Pendik Kurtköy arası Ankara Caddesi üzerinde Filistin'i destek konvoyu. Allah razı olsun. Allah razı olsun. Allah razı olsun. Kardeşlerimiz için. Oradaki Müslüman kardeşlerimiz için. Halen konvoy devam ediyor şu anda. Filistinli kardeşlerimizi desteklemek, biliyorsunuz orada büyük bir dram var. Çocuklar katlediliyor. Hastaneler, kadın, çoluk çocuk dinlemeden katledilen Filistinli kardeşlerimizi destek için Ankara Caddesi burası Pendik ve ciddi bir konvoy var. Halen devam ediyor konvoy. Evet, peş peşe araçlar. Halen devam ediyor konvoy. Allah razı olsun. Destek veren Filistinli kardeşlerimize, Müslüman kardeşlerimize destek veren herkesin Allah razı olsun.
Evet, konvoy devam ediyor. Maşallah. İnşallah bu çağrıların bir sonucu olur. Oradaki savaş son bulur inşallah.
Abi, ayıp olmazsa ne oluyor?
Efendim kardeşim. Filistinli kardeşlerimiz yok mu?
Evet.
Onlara destek için. Müslüman kardeşlerimize.
Kazandılar zannettik ya bir an.
Efendim?
Hani savaş bitti zannettik de bir an.
Yok. Savaş bitti mi bilmiyorum ama oradaki kardeşlerimizi destek için konvoydu bu. Halen konvoy devam ediyor. Şu anda ben çekim yaparken de soranlar oluyor. Abi neyin konvoyu diye. Halen bazı efendime söyleyeyim olaylardan haber olmayan kardeşlerimiz var. Tabii yaşı biraz küçüktü bana soran kardeşimizin ama.